Herkese iyi günler. Bugünkü ilk konumuz ribaunt. Ribaunt nedir? Ribaunt'ın çeşitleri nelerdir? Ribaunt aşamaları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Ribaunt, çarpma levhası dediğimiz panyadan ya da çemberden seken topların havada tek elle ya da çift elle kontrol altına alınması ya da tiplenmesi hareketidir. Tiplenmeden kastımız havada tek elle ya da çift elle kontrol altına alamayacağımız topları ya takım arkadaşımıza ya da tekrar çembere doğru itme hareketimiz. Rebound'ın tanımını tekrar yapıyorum. Çarpma levhasından yani panyadan ya da çemberden seken topların havada tek elle ya da çift elle kontrol altına alınması ya da tiplenmesi hareketidir. 3 çeşit ribaunt var. Savunma reboundı, hücum reboundı ve tipleme dediğimiz hareket. Zaten adı üstünde savunmadayken aldığımız ribaunt savunma reboundı. Hücumdayken hücum takımdaki herhangi bir oyuncunun almış olduğu ribaunt hücum reboundı. Tek elle ya da çift elle kontrol altına alamayacağımız topların çembere ya da takım arkadaşımıza doğru itilme hareketi de tipleme. Şimdi bunları anlattıktan sonra rebound'un aşamalarına geçiyoruz. Rebound'un birinci aşaması topu takip etme ve yer tutma. Sahada herhangi bir yerden bir oyuncu çembere top attığı zaman bizim yegane görevimiz o topu takip edip aşağı yukarı topun nereye gideceğini kestirip kenarda, yanımızda, sağımızda, solumuzda rakip takımdan bulunan oyuncuların önüne geçerek onlarla çember arasında pozisyon almak ve rakibi box etmek. Box'tan kastımız öne geçerek rebound'ı almasını engellemeye çalışmak. Birinci aşamamız çembere top atıldı. Atılan topu takip ediyorum. Ona göre sağda solda oyuncu var. Onun önüne geçerek yer tutmaya çalışıyorum. İkinci aşama, biraz sonra bunu uygulama olarak göstereceğim. Topla en yüksek noktada buluşma ve topu kontrol altına alma. Topla en yüksek noktada buluşabilmem için vücudumun en gergin pozisyonda olması gerekiyor. Kollarımın gergin durumda olması gerekiyor ve sıçrayabildiğim en yüksek mesafede olmam gerekiyor. Topla buluştuktan sonra aşağı doğru düşerken dirseklerimi dışarı doğru açıp temel duruş pozisyonuna doğru düşmem gerekiyor. Yani topla en yüksek noktada buluşma ve topu kontrol altına almaktan kastımız bu. Sonrasında üçüncü aşamamız yere düşüş, yere düşüşten sonra ilk pas, yere düşüş top sürme ya da yere düşüş tekrar çembere top atma hücum takımındaysak. Birinci aşamamız topu takip etme ve yer tutma. İkinci aşamamız topla en yüksek nokta buluşma ve topu kontrol altına alma. Üçüncü aşamamız yere düşüş, ilk pas, yere düşüş, top sürme ya da yere düşüş tekrar çembere top atma. Yani top çembere atıldığında ben topla en yüksek noktada buluşuyorum, yere doğru düşüyorum. Buradan sonra ya ben top sürerek hücuma doğru gidebilirim ya yere düştükten sonra pas verebilirim ya da eğer ben hücum takımında oyuncuysam burada panyadan topu aldıktan sonra tekrar buradan sıçrayarak topu çembere atabilirim.
Yani üç aşamamız var. Tekrar söylüyorum. Topu takip etme ve yer tutma. Topla en yüksek noktada buluşma ve topu kontrol altına alma. Yere düşüş, ilk pas, yere düşüş, top sürme ya da yere düşüş, tekrar çembere top atma. Şimdi ribauntla ilgili yapılabilecek birkaç tane çalışma örneği göstermeye çalışacağım. Birincisi, çocuklar ya da sporcular çember serbest atış çizgisindeler. Buradan topu panyaya doğru atıyorlar. Eğer panyaya attıkları topla çembere yakın bir bölgede buluşuyorlarsa topu hiç aşağı indirmeden tekrar çembere yüklenerek atıyorlar. Eğer çembere uzak bir mesafede topla buluşuyorlarsa öne doğru bir ya da iki dribbling yapıp daha sonra yüklenerek çembere atış yapıyorlar. Örneği gösteriyorum. Topu attı, rebound aldı, çembere yakın noktadan tekrar tamamlıyor yakın olduğu için. Ya da uzak noktada alırsa topu aldı, rebound, öne doğru dribbling, yüklenerek buradan bitirmeye çalışıyor. Bunu hem sağdan hem soldan yapabiliriz. Bu çalışmadan sonra ikinci çalışmamız panyaya doğru yaklaşırlar buraya kadar. Burada 4 defa yukarı doğru sıçrayıp top başlarının üstünde 5. de çembere atmaya çalışırlar. Buraya gelirler. 1, 2, 3, 4, 5. de potaya atmaya çalışırlar. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. de potaya atarlar. Bu drili de çalıştıktan sonra farklı bir çalışma. Buraya gelirler çocuklar. Panyada tip çalışması yaparlar. Top alırlar. 1, 2, 3, 4, 5. de potaya atarlar. Aynı şekilde.